Salut de M E K. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün on dört Temmuz özel bir gün. Fransa'nın ulusal bayramı. Fransız devriminin başlangıcı olan bugünü Fransızlar çok coşkulu bir şekilde kutluyorlar. Şimdi bugün kutlamalara katılacağız. Aslında gündüz de kutlama oldu. Böyle uçaklar falan geçti. Renkli boya dökerek bayrakları falan oluşturdular. Ama maalesef onları kaçırdım ben. Bilmiyordum saatini. Ama akşam çok güzel bir konser ve çok güzel havai fişek gösterileri var. Ben onlara katılacağım ama öncesinde yemek yemem gerekiyor. Bir restoranta gideceğim. Bugün hayat durdu Fransa'da. Her yer kapalı, yemekhane de kapalı. O yüzden marketler de kapalı. Bir restoranta gideceğim ve akşam yemeği yiyeceğim. Daha sonra Eyfel'in oraya gideceğiz ve kutlamalara katılacağız. Eyfel'in oraya giderken geze geze gitme kararı aldım. Şu an Jardin de Luxembourg'dayım. Biliyorsunuz ki buranın vlogu var. İzlemek isteyenler video bittikten sonra sağ üst köşeye tıklayarak izleyebilirler. Burası güzel, yemyeşil, ünlü bir yer Paris'te. Böyle oyun parkları, sandalyeler vesaire var. Şimdi merkezine doğru ilerliyoruz. Müthiş görünmüyor mu ya? Şu ağaçların simetriği falan harika yani. Ben buraya bayılıyorum gerçekten. Bakın insanlar spor yapıyor falan. Müthiş bir yer. Harika bir yer. Bahçenin merkezine geldik arkadaşlar. Vlog'u izleyenler tanıyacak zaten. Burası aynı zamanda Lupin'in çekildiği de yer. Bakın şu gölün orası. Burası Senato, Fransız Senatosu. Müthiş görünüyor. Evet, Eyfel az kaldı arkadaşlar. Şu ağaçların arkasında hemen görünüyor. Şimdi birazdan görürüz. Bakın karşıda restoran otobüs var. İçi restoran ama otobüs şeklinde. Kayıt yaptırıp yemeğinizi o otobüste yiyebiliyorsunuz. Biz de şu an Les Invalides denilen bu binanın hemen önünde bulunuyoruz. Burası çok tarihi bir yer. Paris'in ana merkezlerinden biri. Eyfel Kulesi'ne çok yaklaştık. Bu arada yollar trafiğe kapalı. Sadece böyle özel görevli araçlar var. O yüzden şu an yolda yürüyorum mesela. Bakın inanılmaz bir kalabalık var burada. Konser olacak çünkü ilk başta. Sonra havai fişek gösterisini izleyeceğiz. Açıkçası ben havai fişek gösterisini çok merak ediyorum. Çünkü bana iki yıl önce Fransız bir arkadaşım göndermişti video şeklinde. Müthiş görünüyordu. Evet, karşıda da gördüğünüz gibi kalabalık kendini belli ediyor. Evet, şimdi konser alanına girdim. Biraz zorlu oldu. Aslında güzel oldu. Üstten girmeye çalıştım ilk başta. Orada dediler ki rezervasyona ihtiyacınız var. Daha sonra aşağıya geldim. Buradaki bir polisle görüştüm. Dedim ki içeri nasıl girebiliyoruz? Rezervasyon mu lazım yoksa direkt girebiliyor muyuz dedim. Böyle tebessüm etti. Sonra kendime açıklama gereği duydum. Dedim ki ilk kez Fransa'dayım. Bu kutlamaya ilk kez katılacağım dedim. O yüzden bilmiyorum dedim. Aa öyle mi dedi. Fransız sandım siz dedi. Ne kadar güzel Fransızcanız var dedi. Ben tabii çok mutlu oldum. Ondan sonra işte neredensin, nereden geliyorsun, ne yapıyorsun falan filan derken direkt girebildim içeri. <laughs> Aşı kartımı gösterdim tabii ki de. Covid testi veya aşı kartı istedi. Şimdi alandayım. Konser alanına doğru ilerliyorum. Daha sonra Eyfel.
Evet, Eyfel'in önü muhteşem görünüyor. Işıl ışıl. İnsanları görüyorsunuz, harikalar. Herkes gelmiş. Şu anda Paris Senfoni Orkestrası sahne alıyor.
Auf dem Fernseher. Ja, leider sieht man nicht.
Evet, yavaş yavaş hava kararıyor arkadaşlar. Eyfel'e çok fazla yaklaşamıyoruz çünkü orası özel bölge. Bana rezervasyon dedikleri yer burasıymış. Diğer tarafa halk girebiliyor. Covid testi veya P C R, pardon, P C R testi veya aşıyı göstererek girebiliyorsunuz alana. Bakın burada ağaçları renkli bir şekilde ışıklandırmışlar. Eyfel'de hemen şu arada o beyaz ışıkları yanıp yanıp sönüyor. Sarı ışığı da açık durumda. Şimdi biz konser alanına doğru ilerleyelim. Havai fişeklere kırk beş dakika kaldı. Açıkçası ben onun için çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. Konser de güzel. E, opera konseri. Güzel güzel klasik müziklerimizi dinliyoruz ve anın tadını çıkarıyoruz. Evet, Eyfel gerçekten böyleyken müthiş görünüyor. Yani bu kameraya yansımıyor çok fazla heyecanı ama. Evet, ışıklar söndü. Konser de durdu. Sanırım mola verdiler. Tam mola dediğimiz anda başladılar. Aa, bakın şurası çok güzel duruyor. Açık hem de. Oo evet, yerimizi bulduk ama Eyfel görünmüyor. Neyse, Eyfel'i görmek için de sağ tarafa gideriz. Ufak bir yer değişikliği yaptık. Konsere devam ediyoruz. Burası hem konser sahnesini hem de Eyfel Kulesi'ni gören bir nokta. Zaten konser sahnesini görmesek de olur. Önemli olan sesini duymak.
Eyfel'in ışığı söndü ama neden böyle bir şey yaptılar hiç anlamadım. Şu an bekliyoruz. Bu arada tabii ki de sarı ışıkları söndü Eyfel'in. Normal beyaz flashlar devam ediyor ama biraz mantıksız geldi bana. Acaba bir sürpriz mi var bilemiyorum. Sönmüş çünkü Eyfel'in ışıkları şu anda mavi, kırmızı ve beyaz oldu. Yani Fransa bayrakları. Ve şu an herkes Fransa marşını söylüyor arkadaşlar. Zannediyorum ki marş bittikten sonra havai fişek gösterisi başlayacak.
Dumandan Eyfel kayboldu arkadaşlar. Harika bir şölen. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi bisikletle eve dönüyorum.